Doktorun kek, basılı kekini yapıyorum.
Evet.
<laughs> Hepsini yapacağım. Hepsini. <laughs> Peki ben. Bakayım.
Yardım edeyim.
Yardım et. Arkadaşlar siz de öğrenin. Yanındaki annenize söyleyin yapar. Görüşürüz.
Evet.
Şimdi bunu mu koyuyoruz?
Evet. Bir çay bardağı yağ koyacağız. Evet. Hı. Koyalım buraya. Evet. Bir çay bardağı su.
Evet arkadaşlarım.
Harika. Ve bir adet yumurta.
Evet.
Kırmaya yardım edeyim ben.
Hayır.
Şuraya koyalım.
Akıllı.
Evet. Dur bakalım kabuğumuz kaçmasın.
Evet.
Evet. Bir dakika.
Evet de.
Beraber kıralım.
Hepimiz de.
Evet. Şimdi.
Yumurtanın tadı çok güzel bir şey. 2 dakikada karıştırıyoruz.
Evet. Kekimizi karıştırırken içinden çıkan kaplarımızı tepsimize yerleştiriyoruz.
Wow. Kaplarımızı şimdi doldurduk. Buna geçtik.
Evet. Dolduralım içini.
Ha. Bakalım. Arkadaşlar 10 dakikada pişecek bu. Ondan sonra çıkaracağız.
Evet. Keklerimiz şişmeye başladı. Evet. Keklerimiz oldu.
Evet. Çok sıcak.
Oh, soğumasını bekleyeceğiz.